Hayatınızda mucizeye yer varsa doğru kanaldasınız. Bugün mucizevi bir hikayeye tanıklık edeceksiniz. Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü adlı kitabında geçen bu hikaye oldukça ilgi çekici. Murphy hikayeyi şöyle naklediyor. Geçen Noel'de Güney Kaliforniya Üniversitesi öğrencisi olan Nina adında genç bir kadın, Beverly Hills'teki şık bir alışveriş merkezinde dolaşıyordu. İçi içine sığmıyordu. Tatilini New York'taki ailesiyle geçirecekti. Nina bir vitrinin önünden geçerken gözüne çok güzel bir İspanyol derisi çanta takıldı. Çantaya hevesle baktı ancak fiyat etiketini görünce içini çekti. Tam kendi kendine böyle pahalı bir çantaya asla param yetmez demek üzereydi ki konuşmalarımdan birinde söylediğim bir şeyi hatırladı. Olumsuz bir ifadeyi asla dile getirmeyin. Hemen tersine çevirin. Böylece hayatınızda mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Vitrine bakarak şöyle dedi. O çanta benim, satılık. Bunu zihinsel olarak kabul ediyorum. Bilinçaltım da onu aldığımı görüyor. O günün ilerleyen saatlerinde Nina veda yemeği için nişanlısıyla buluştu. Nişanlısının kolunun altında çok şık bir hediye paketi vardı. Nina paketi soluğunu tutarak açtı. Bu sabahleyin baktığı ve benim olarak belirlediği o güzel deri çantaydı. Zihnini beklenti düşüncesiyle doldurmuştu. Sonra meseleyi başarma gücüne sahip olan derin zihnine aktarmıştı. Daha sonra Nina bana şunları söyledi. O çantayı alacak param yoktu ama şimdi çanta benim. Parayı ve ihtiyacım olan her şeyi nerede bulacağımı öğrendim. Bu içimde bulunan ebediyetin hazine sandığı.